Arkadaşlar merhaba. F bir iki bin on beş çekilişine hoş geldiniz. Türk F bir nokta com tarafından yapılan. Bu yarışmayı biraz erken kapattık. Çünkü maalesef çifte katılımlar oldu. Yapmayın dedik, bir daha yaptılar. Şimdi normal şartlarda bu yarışmanın iptal edilmesi gerekir bu saatten sonra. Çünkü durdurmasam kontrolden çıkacak artık burası. Ama hani şöyle bir baktım. Burada gelip bir kere yorumunu atan, kontrol de ettim. Oyun bana çıkarsa şansıma diyen kişiler var. Şimdi bunların hakkını yemek olmaz. Aslında plan da şuydu. Bakın oyun da burada duruyor. Bakın burada kaç tane oyun var. Bunların hepsini vermek için aldım. F bir iki bin on beşi verecektim. Ardından MotoGP, Assetto Corsa, Grid. Her gün bir tane dağıtacaktım pazartesiye kadar. Yarış gününde bile dağıtacaktım. Kötü oldu, iyi olmadı yani. Bakalım nasıl yapacağız bundan sonra. Neyse, sağlık olsun. Ha, bunları yapmayın. Hani eminim yorumu silinen kişi de şimdi üzülmüştür. Başkalarına problem oluyor yani arkadaşlar. Yani bizim açımızdan bir problem değil. Canı sağ olsun bunu yapanın da. Öyle bir heyecanla yapmıştır. Hani sonuçta ne olursa olsun okuyucudur, katılımcıdır, bizim başımızın tacıdır. Ama dediğim gibi bakın başkalarına problem, yani başkalarına zarar veriyorsunuz böyle şeyler yaparak. Şimdi bir daha böyle bir şey olursa, ben bir sonraki yarışmada aynı şeyler olursa ben o yarışmaları iptal ederim. O kadar katılan kişi de hakkı gitmiş olur. Yani gerek yok böyle şeyler arkadaşlar. Yapmayın. Onların da kim olduğunu açıklamayacağım. Çünkü gerek yok. Onlar zaten biliyorlar kendilerini. Şuradan yine random org'a gidelim. Bir tane yarat. Bir tane göster. on sekiz kişi katılmıştı diye saymıştım ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Hmm. Tamam. Güzel. Bir deneme yapacağım. Şunu bakalım tek seferde gösterecek mi bize? Gerçi bu tekrar ediyor bu random org nedense ama bir basalım. İçinden tekrar çıkmazsa, tek seferde gösterirse buradan çıkan rakamları direkt olarak alırız. Haydi bakalım. Çekilişi yapıyoruz. Oo, rakamı yazmayı unuttuk. Tabii şuraya rakamı yazmayı unuttuk. Tamam. Şimdi bir ile on sekiz arasında. Inclusive bir de dahil on sekize dahil. Tamam. Şimdi gerçek çekilişi yapıyoruz. Kusura bakmayın. Saat sabahın beş yirmi beş olunca artık insan uykusuzluktan rakamı unutabiliyor. Başlayalım.
Tekrar yok. Çok güzel. Okay. Şunu bir alalım. Şuradan. Burada da hile dosyası var aslında. Yakalananlar da var da neyse. Şunu bir alalım şuradan. Sırayla gidelim bakalım. yedi numara kim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tebrikler Ömer Bey. Talihli diyelim buna. Bunu büyük yapalım, boyayalım, rengini falan şey yapalım. Böyle bayağı belli belli olsun. Tamam. sekiz numara. Bir sonraki kişi. Kopyalayayım da şöyle koyalım. Her zamanki gibi. Talihli yirmi dört saat içinde cevap vermezse birinci yedeğe gider. Hak sonra öbürküne, sonra öbürküne, sonra öbürküne. Ee, dört numara. Evet. dört numara. bir, iki, üç, dört. Oğuzhan. Ha, bu arada bir kişi sordu. Bizim Face'teki gruba soru geldi bir tane. Niye bu oyunları veriyorsunuz diye. Yani niye vermeyelim ki? Okuyucuyuz. Siz okuyucusunuz, katılımcısınız. Siteye geliyorsunuz, gidiyorsunuz, haberleri takip ediyorsunuz. Yani biz size oyun vermeyeceğiz. Yani size vermeyeceğiz de kime vereceğiz arkadaşlar bu oyunları? Yani böyle şaşırmayın yani. Veririz. Daha da çok vereceğiz. Yani burada görüyorsunuz. Vereceğim. Daha da çok vereceğiz de. İşte bu yarışmada biraz sıkıntı oldu. Bir numara. Mesut. Bu arkadaşın soyadından biraz şüphelendim. Aa, pardon, yok yok pardon. Pardon pardon pardon. Mesut arkadaşım pardon. O problemi yapan kişinin soyadı farklıydı. Sadece senin soyadına çok benziyor. Pardon. Mesut'un bir kabahati yok. Şimdi günahını almayalım. Mesut bir kere katıldı. Buradaki herkes bir kere katıldı. on yedi. on sekiz kişi vardı. O zaman şu oluyor. Süleyman Bey. Süleyman Beyciğim. Siz de dördüncü yedeksiniz. Eskiden ikinci, üçüncü yedeğe kadar gelirdim. Da artık gelmiyor. Bir en kötü talihli ya da birinci yedek alıyor ama ben yine de alıyorum bunları. Şimdi dediğim gibi bu yarışmaya müdahale böyle spam, çifte katılım vesaire olduğu için bir duruma bakacağız. Ne yapacağız, ne edeceğiz, bu olayı nasıl engelleyeceğiz bir daha. İlk defa oldu. Bugüne kadar olmazdı böyle şeyler yani. Sadece altı kere F bir iki bin on beş oyunu verdim ben. MotoGP oyunlarını kaç kez verdiğimi zaten bilmiyorum. F bir iki bin on üçü de bir bayağı bir vermişimdir. Gruptan çok verdim o oyunu.
Bir bakacağız, bir yolunu bulacağız artık. Yani gerekirse daha böyle bir sert bir önlemli bir sistem alacağız. Gmail üstünden katılım desem gidip Gmail açacaksınız, yeni mail açacaksınız, onunla katılacaksınız. Bilmiyorum, bakacağız bir şekilde. Gerçi yakalıyoruz her türlü ama yani bizim yakalamamız kötü. Direkt sistem otomatik olarak kabul etmesin. Sonra biz yakalıyoruz, siliyoruz. Sonra silen kişiler mesaj atıyor, biz niye silindik diyor. E diyoruz böyle böyle oldu. Doğal olarak kabul etmiyorlar. Ya da belki gerçekten de hani belki de aynı I P üstünden iki arkadaş katıldı ama biz bunu bilemeyiz. Yani biz görüyoruz aynı şey üstünden, aynı bilgisayar üstünden iki kişi geldiyse eğer biz bunu çifte katılım olarak sayıyoruz. Belki de gerçekten çifte katılımı yapan arkadaşlardan bir tanesi yani öyle bir açıklamada bulundu. Ben, biz bunu bilemeyiz. Belki gerçekten bir kabahati yoktu ama. Ya, yapacak bir şey yok. Neyse durumlar bu. Ben şimdi saat işte beş buçuk, bu saatte mail atılmaz. Yani haksızlık olur yirmi dört saatine. Usturuplu bir saatte gün içerisinde ben talihliye Ömer Demir'e böyle Ferrari sıfır sıfır yedi bu maili hatırlıyorum. Daha önce de bizim yarışmalarımıza çok katıldı. Bu dördüncü katılışı falan herhalde bu arkadaşım. Ben bu maili hep gördüğümde dikkatimi çekiyordu. Ömer Bey sonunda çıktı siz oyun, tebrik ederim. Hep katılıyorsunuz çünkü görüyorum. Ben usturuplu bir saatte bunun mailini atacağım. Sonra yirmi dört saat olacak. İşte sonra birinci yedek, ikinci yedek bu iş gider. Hoşçakalın arkadaşlar. Selametle kalın. Bir de şaşırmayın. Hani Facebook'tan da ya bu oyunları niye veriyorsunuz falan diye de sormayın. Siz okuyucusunuz. Kalkıp da bu siteye geliyorsunuz. Haberleri okuyorsunuz vesaire yapıyorsunuz. Yorum atıyorsunuz. Biz bu oyunları veririz. Daha da fazlasını veririz. Bizim olayımız bu. Biz bunu yapmak zorundayız. Yani hani ne derler biliyorsunuz, ticarette müşteri veli nimettir. Bizde de okuyucu veli nimettir. Yani ben çok garipsedim açıkçası o mesajı. Şimdi kimin yolladığını göstermeyeyim, söylemeyeyim ama takibe devam. Yani sadece ufak bir sıkıntımız oldu. İşte bu çifte katılımlar vesaire. Onu da halledeceğiz. Hoşça kalın, selametle kalın.